Ayeti kerimede de Zilzal suresinin son iki ayeti kerimesinde Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki Estaizu billah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim ki iyiliğe dair bir miskal, miskal bir ölçü birimidir. Ufacık bir şey, tabiri caizse bir hurma tanesi diyelim. Bir hurma tanesi kadar bir iyilik yapsa onun karşılığını ahirette bulacak. Ve her kim ki kötülüğe dair yine bir miskal, bir hurma tanesi kadar, bir çekirdek kadar bir kötülük yapmış olsa yine onun da ahirette karşılığını bulacak. Müminler için başka bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya açıklık getiriyor. Buyuruyor ki müminlerin yapmış oldukları iyiliklerin karşılığı ahirette verilecek. Ancak buradaki men ve men ya'mel derken buradaki men meni mutlaktır. Yani kafiri de kaplar, Müslümanı da kaplar. Yani mümin de her ne yaparsa karşılığını bulacak. İyilik yaptıysa iyilik olarak karşılığını bulacak. Kötülük yaptıysa kötülük olarak karşılığını bulacak. Kafir de iyilik yaptıysa iyiliğinin karşılığını bulacak. Kötülük yaptıysa kötülüğünün karşılığını bulacak. Peki kafirleri ahirette imansız olarak gittikleri takdirde, kafir olarak gittikleri takdirde ebedi bir cehennem var. O zaman kafirlerin dünyadayken yapmış oldukları bu hayır hasenatın, iyiliğinin karşılığı nasıl olacak? İşte onların yapmış olduğu iyilikler dünyadayken onlara verilecek. Yani şu anda baktığımız ne kadar, baktığımız zaman her ne kadar zahirde kafirler şu anda Müslümanlara kıyasla bir refah içerisinde olmuş olsalar da Mevla Teala Hazretleri onları ebedi olan hayatta yüzlerini güldürmemek adına onlara şu anda nimeti veriyor. Onların yapmış olduğu hayır hesenatın karşılığını, yani kendi işlerinde, kendi dinlerine göre, kendi yaşantılarına göre yapmış oldukları iyiliğin karşılığını Mevla Teala Hazretleri onlara dünyada veriyor. Ondan dolayı şu anda belki zahiren Müslümanlara karşı biraz daha rahat içerisinde oldukları söylenebilir. Ancak mümin bir şey yaptığı zaman onun hayrını ne yapacak? Ahirette karşılığını bulacak. Ve Mevla Teala Hazretleri o kadar rahmeti bol, o kadar rahmeti geniş ki, geniş ki dünyadayken bir Müslümana bir takım cezalar, bir takım musibetler verse, hastalıklar verse, onun karşılığında da ahirette ona bir mükafat verecek. Ya günahından silecek veyahut da onu mükafat.